üç günlük satış baskısının ardından Amerika ve Avrupa endekslerinde teknoloji hisselerindeki toparlanma ve petrol fiyatlarındaki yükselişle beraber Avrupa Merkez Bankası toplantısı öncesinde alıcılı bir gün gerçekleşti. Amerika endekslerinde Dow Jones, S and P beş yüz ve teknoloji ağırlıklı Nasdaq gün içerisinde sırasıyla yüzde bir nokta altı, yüzde iki ve yüzde iki nokta yediye kadar yükseldi. Nasdaq endeksinin elli günlük ortalama seviyesi olan on bin dokuz yüz seviyelerinde destek bulduğu görüldü. S and P endeksindeki bütün sektörler günü artıda kapatırken yükselişin odağı yüzde üç nokta üç ile teknoloji şirketleri oldu. Petrol fiyatlarının dün olumlu seyrine rağmen endekste enerji şirketleri diğer sektörlere karşın yüzde sıfır virgül altı ile en az primlenmeye sahip. Amerika'da bugün haftalık işsizlik başvuruları, doğalgaz ve petrol için haftalık stok verileri ve üretici fiyat endeksi verileri takip edilecek. Avrupa endeksleri de üç gün devam eden satışın ardından teknoloji şirketlerinde izlenen toparlanma ve Avrupa Merkez Bankası beklentileriyle toparlandı. Euro Stoxx elli endeksi yüzde bir nokta sekiz, Almanya DAX endeksi yüzde iki ve Fransa C A C kırk endeksi de yüzde bir virgül dört oranında yükseldi. DAX endeksinde bilgi teknolojileri, telekom ve temel tüketim en çok değer kazanan sektörler oldu. Diğer tüm sektörlerde de primli kapanış gerçekleşti. F T S E yüz endeksinde ise temel tüketim, enerji ve bilgi teknolojileri endeksi yukarı taşıyan sektörler oldu. Asya endeksleri dünya genelinden negatif olarak ayrıştı ve Şangay yüzde sıfır virgül altmış üç, Shenzhen ise yüzde iki virgül otuz dört ekside kapanış gerçekleştirdi. Çin'de dün açıklanan üretici ve tüketici fiyat endeksleri yıllık bazda piyasa beklentilerini paralel olarak gerçekleştirdi. Üfe yüzde iki gerilerken TÜFE'de yüzde iki virgül dört artış açıklandı. Amerika endeksinde yaşanan satışlara karşılık doksan iki seviyesinin aşağı yönlü kırılmaması, Amerika-Çin arası karşılıklı hamleler ve Amerika endekslerinde son dönemde yaşanan kayıplar dolarda toparlanmaya etki ederken dün endekslerde güçlü alımlar ve Avrupa Merkez Bankası üyelerinin ekonomik toparlanmaya dair daha iyimser beklentileri Amerika'da satış yarattı. Japon yeni hariç G on para birimlerine karşı değer kaybeden dolar, Euro'ya karşı Amerika açılışına kadar yatay bir seyir izlerken açılış sonrası Euro'ya gelen alımlar paritede bir nokta on sekiz otuz beşe yükseliş sağladı. Günü bir nokta on sekiz seviyesinde noktalayan Euro-dolar paritesi beş günlük düşüşün ardından kazanım elde etti. Spot altın aşağıda bin dokuz yüz on dolar bin dokuz yüz yirmi bölgesini destek olarak kullanmaya devam etti.
Dün de Amerika açılışına kadar yön konusunda izlenen kararsız seyir, doların da değer kaybı sonrası yerini alımlara bıraktı. Gün içi en düşük bin dokuz yüz yirmi dolar seviyesini gören altın, bu seviyeden gelen güçlü alımlar sonrası bin dokuz yüz elli dolara hızlı yükseliş sağladı. Seansı yaklaşık yüzde sıfır virgül sekiz yükselişle noktalayan altın, Eylül ayına dair en iyi performansını sergiledi. Uzun süredir izlediği yatay seyri son birkaç seansta gelen sert satışlarla sonlandıran Ekim vade W T I petrol, dün endekslere gelen alımlara paralel toparlanma çabası içindeydi. Endekslere gelen satışların yanı sıra Suudi Arabistan'ın Asya piyasasına ihraç ettiği petrolün fiyatını indirmesi de fiyatları baskılarken bir hafta içinde yüzde on altının üzerinde değer kaybı yaşandı. Dün endekslerde alım ve dolardaki zayıflığa ek olarak Amerika'da petrol stoklarında azalma beklentisi fiyatlarda yüzde üç buçuk bölgesinde yükselişe etki ederek kontratın otuz sekiz dolar seviyesinde kapanış yapmasını sağladı. Amerikan hazine tahvillerinde dar bantta işlemler dün de devam etti. Önceki gün borsalarda izlenen olumsuz performans on yıl vadeli kıymette dört baz puanlık daralmaya etki ederken dün izlenen güçlü seyir hazine kıymetlerinde aynı seviyede satışa etki ederek kıymetlerin yüzde sıfır virgül yetmiş seviyesine genişlemesinde etkili oldu. Amerikan hazinesinin on yıl vadede yaptığı otuz beş milyar dolarlık ihraca talep önceki ihraca göre daha düşük olurken yarın da hazinenin otuz yıl vadede yirmi üç milyar dolarlık ihracı bulunuyor. Türk Hazine Euro tahvilleri önceki gün yaşanan kayıpların ardından dün yatay açılış yaptı. Gün genelinde izlenen yatay seyir Amerika açılışıyla yerini güçlü alıma bırakırken on yıllıklarda getirilerin on baz puan, uzun vadede ise beş puan daralarak sırasıyla yüzde altı virgül kırk ve yüzde yedi virgül yirmi beş oldu. Ülke beş yıllık vadeli risk primi de düne göre dokuz baz puan düşüşle beş yüz on iki oldu. Şirket kıymetlerinde likiditesi zayıf olan iki bin yirmi bir iki bin yirmi dört vadede dün daha güçlü arz oluştu. Vakıfbank iki bin yirmi bir vade kıymet yüzde beş virgül on beş seviyesinde işlem görürken, İş Bankası iki bin yirmi dört vade kıymetin getirisi hafif daralarak yüzde yedi virgül on oldu. Uzun vade sermaye benzeri kıymetlerde ise yatay seyir dün de devam ederken likidite geçtiğimiz haftaya göre zayıf kalmayı sürdürdü. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.